Çok güzelsin.
Damat bey. Geldi mi vakit?
Geldi.
Tutsana. Biz de aradan çıkarsana abi hazır gelmişken. Vay!
Çok mu beklettim?
Çok. Bir ömür gibi geldi. Ama değdi şu an.
Konsolosluğumuza yaptığınız başvuruda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Yapılan inceleme sonucu evlenmeniz için herhangi bir engel olmadığı anlaşılmıştır. Sayın Meryem Akça, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Savaş Sargun'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Savaş Sargun, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Meryem Akça'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şahitler?
Evet.
Evet.
Öyle. Evet. Ben de yasaların ve konsolosluğun bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Woohoo! Bir de gelini öpebilirsin vardı sonunda. Yok muydu? Söyleyecek miyiz?
Aslında bizim size bir sürprizimiz var. Nikahın tek şahidi siz değilsiniz.
Nasıl?
Daha tanışmadınız ama Güneş de sizinle birlikte şahit.
Nasıl? Allah ben amcamı alıyorum. Oley be!
Dur yavaş.
Yavaş dikkat etmek lazım değil mi artık?
Tebrik ederim.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.